Bu yarışmaya girme fikri, senin gibi genç, böyle işte ne bileyim hayalleri olan e, insanlara tavsiyelerini duymak istiyorum.
Evet.
E, hem çok yakışıklı tabii ki hem de çok güzel bir aurası, bir ışığı var e, Ege'nin.
Tabii. Teşekkür ederim.
Ama şimdi sen yarışmaya gittikten sonra asıl tabii ki yani mutlaka konuşulurdun ama giydiğin kostüm, değil mi? Ülkemizi temsil ederken giydiğin kostüm.
Evet.
O sırada o gerçekten inanılmaz profesyonel bir şekilde tam olarak ruhunu yansıtan zeybek dansın ve o hali, tavrı mesela çok e, konuşuldu.
Evet. Teşekkür ederim.
E, bunun altında yatan e, birazcık hikayeyi de dinleyelim. Sana bir miras demişsin, değil mi?
Evet. Çok değerli benim için.
Anlatır mısın?
Ee, Aydınlı herkes, Ege bölgesindeki herkes zaten Zeybe'yi bilir, oynar.
Hı hı, hı hı.
Babasından, dedesinden gördükleri için.
Hı hı.
Ya benim için çok kıymetliydi orada. Şu anda
Peki nereden gel? Böyle bir dans yapmak zorunda değildin. Sen o kıyafeti giyecektin. Doğru muyum genellikle ülkemizi temsil ederken?
şöyle aslında daha uzun bir performans sergilemeyi bekliyordum ben.
Ha.
Ama formatı değiştirmişler.
Ha.
Dediler ki sadece beş saniye var.
Aa.
beş saniyede ben de dedim deşme yapayım yani.
Ne yaptın beş saniye bize de yaptırsana Allah aşkına biz.
beş saniyede. Şöyle beş saniye.
<laughs> S.
Sanki toprağa deşermiş gibi.